Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Gidenlere teşekkür ederiz.
Haydi küsmeye gelmez.
Dayım bana bir sürpriz yaptı. Arabasını süsledim. Ona çok teşekkür ediyorum. Gelenlerimize de teşekkür ediyorum. Şimdi konvoyumuz olacak. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Öncelikle düğünümüze hoş geldiniz. Yeğenim için arabamızı süsledik. Kendi içimde olan bir hevesi yeğenimde yaptım. Mutluluk verici. Nasip olursa düğünümüze devam ediyoruz. Birazdan da konvoyumuzu yapacağız inşallah. Çok mutluyum.
Her akşam seher vakti çıkar çıkar bakarsın.
Ali nerede? Kim nerede? Ben de sadece baba ve amcalar kalsın.
Yar senin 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 de.
Heh.